Merhaba arkadaşlar. Bugün e-futbolda vs atıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün biraz şey
Puanlar maçı oynuyoruz.
Abimle kapışıyorum.
Evet. Puan maçı bu. Ben 3 puanım. O kardeşim 0 puan. Başlayalım hızlıca. Şimdi ben spiker olayım mı? Olayım mı?
Yok oğlum.
Olacağım, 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 olacağım. Spiker yok ki.
Ba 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 yaparsın.
<laughs> Öyle keyifsiz oluyor. Bazen şey olurum.
Hadi oynayamam ama.
Alparslan.
Ben sesten oynayamam diyorum.
Kapat şey, o zaman duyma. Tövbe. Arkadaşlar, yılbaşı yaklaşıyor. Profilimi o yüzden değiştirdim. <clears throat> Hadi spikerliğe başlıyoruz. Sen de yardımcı spikersin. Olursun. Hadi yanına. Sesi açayım. Harry Kane başladı. Enzo Fernandez. Hickey. Krikic. Şimdi Van Dijk. Donnarumma. Şimdi Messi'ye geldi, alamadı. Şimdi Yanis. Şimdi Enzo Fernandez. Mbappe. Mbappe aldı topu. Mbappe. Mbappe. Camavinga ortaya açtı.
Benim karşıma gelen
Harry Kane kafayı vuracaktı. Şimdi Moldovano, Alexander Messi. Şimdi Harry Kane ve top ağlarda gol. Harry Kane. Harry Kane attı. Harry Kane attı. İşte offside olmayan o gol. Elim yanıyor. Nedense çok kuru olunca kötü oluyor. Lionel Messi, Mbappe. Mbappe. Mbappe kaçırdı Camavinga.
Nerelerde var kendi geliyor.
<clears throat> Top dışarıda, korner.
Burada arkadaşlar kalem burada.
Herkes biliyor onu. Sen yardımcı spikersin.
Yok.
Tamam, sen konuşmaya razıyım. Şimdi korneri kullandı Rosa. Rosa Messi'ye geldi. Messi. Messi geriye fırlattı. Şimdi Alexander Arnold, top dışarıda.
Bir tane gol. İki gol attım. Alexander falan bana
Valla dünkü maçta nasıl çaktı baba? Mbappe. Mbappe, top dışarıya gitti, kaleci.
Ben de sana eskiden 6 gol attım.
He, o eskidendi.
Ama
Şimdi eskiler önemli değil ki, yeniler önemli. Olan.
Al sana dışarıya fırlatırım ben.
Alo, fırlatma.
Bak çok fırlattım.
Evet. Mbappe. Mbappe aldı topu.
Ya götünü vurma.
Harry Kane. Harry Kane.
Ya arkadaş benim kalecim bok gibi bok.
Harry Kane. Harry Kane. Kötü konuşma.
Senin süren kaç?
Benim sürem 3 dakika.
Benimki de.
Şimdi Yanes. Yanes'den Bissel. Bissel. Bissel ortaya açtı. Mbappe karşıladı.
Normal paslayınca işte bu.
Donnarumma. Donnarumma attı. Şimdi Messi. Messi Santonio. Şimdi Messi.
İki takımda da Messi var.
Mbappe.
İki takımda da Messi var. Ben nereden anladım?
Messi bedavaya veriliyor ki. Krajkic. Şimdi Van Dijk. Donnarumma. Şimdi Mbappe. Mbappe. Mbappe aldı topu. Harry Kane'e gelmedi. Üçüncü gol için. Gelmedi. Belki üçüncü gol olacaktı ve faul. Sarı kırmızı kart sandım bu arada. Camavinga'ya.
Lan bu adam.
Aynen senin gibi.
Kendi diyor kendi.
Oy. Hayki. Akanji. Kenji. Harry Kane. Harry Kane. Messi. Messi uzaklardan denedi. Top dışarıda.
Oğlum dünyaya vurdun. Ne yapıyor?
Nasıl ama direkt attım şeyde maçta. Böyle topu havadan vurdum.
Bu top.
Şimdi Rosa. Rosa Kragic. Kragic. Enzo Fernandez.
Allah.
Sen bu maçta hiç gol atamayacaksın.
Atarım lan.
Atla.
Atarım atarım.
İddia.
Atarsan.
Messi. Messi aldı topu. Messi ileride. Messi. Harry Kane. Kaleci.
Kardeşim kaleci bu gibi.
Avila.
Geç.
Harry Kane gol atmaya çok yaklaştı.
Zıpla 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 zıpla.
Şimdi
Oha oha. Top havalardan göktaşa gitti.
şut! Gol olmalı lazımdı. Gol olmalıydı bu şut. Camavinga'nın attı.
Ya ne alakası? Fren kaç?
Benim süre 5. 6 oldu.
Benimki 5.
Ama şimdi 6 oldu. Resmen.
Benimki hala 6 olmuyor. Ha, şimdi 6 oldu.
Şimdi Bilsen. Yanes. Yanes Camavinga. Camavinga yine Yanes. Yanes ortaya açtı Gimenez. Ama ortada kimse yoktu Rosa. Rosa Messi'ye. Messi. Rosa şimdi kime geldi? Plata. Harry Kane. Harry Kane ilerledi. Harry Kane. Harry Kane hala. Onda top. Harry Kane. Harry Kane vurdu şut. Direğin yanından. Direkt yanından.
Sen susar mısın? Abi arkadaşlarım şöyle diyor. Böyle kötü. Böyle kötü. Böyle.
Ya bir sus la. Sen sanki spikerlik yaparsın da. Yaparsın da.
Böyle çakarım.
Çakarsın. İki kere çakmak nedir onu öğren.
Ya bir sus. Bak bir Suriye
Enzo Fernandez, Harry Kane, hat-trick yapacak mı?
Sen Suriye'ye git.
Harry Kane, Harry Kane.
Sen Suriye'ye git.
Gördün mü?
Suriye'nin Yok.
Oğlum gördün mü? Direkt olduğunu.
Gördüm.
Bağırma, döverim seni.
Lan bir sus. O topun içine girerim. Hiçbir yere bulamazsın.
Gel lan.
Ne yapıyorsun oğlum? İnsanlar racon kesilmez.
Enzo Fernandez top dışarıda.
Ne yapıyorsun oğlum? Uzak Uzağımı fırlatıyorum.
Sol ayakla denedi.
Uzağımı fırlatıyorum.
Avila. Santoja başlattı.
Al sana Avila.
Hickey. Şimdi Mbappe. Mbappe. Lionel Messi.
Ya bir sus.
Lionel Messi top dışarıda. Tüm oyuncular dışarıdan deniyor.
Bir susar mısın?
Dışarıdan deneme diyor teknik direktör. Yanez. Şimdi Van Dijk. Donnarumma. Bu arada vs atmak isteyen yazsın arkadaşlar. Şimdi Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi.
Sus! Yuh! Yuh! Şey süren kaç?
8.
Benim güzel.
8'i 33 geçti. 34 oldu. 8 yanında yazan süre var ya.
Biliyorum.
<clears throat> Şimdi Gonzalo Plata. Şimdi Harry Kane. Messi. Messi.
Bizim kaleci bok gibi ama her şutu kurtardı.
Alparslan bok gibi değil mi?
Hadi Kaymıyor.
Kaymaz. Şimdi Messi'den Harry Kane. Harry Kane aldı topu. Harry Kane! Bu maçta iki direk yaptı. İnanılmaz. Donnarumma. Şimdi yine Messi. Harry Kane alamadı Harry Kane. Hat-trick'e çok yaklaştı. 5 gole de aynı zamanda yaklaştı. Şimdi Donnarumma. Donnarumma attı. Şimdi Messi offside mi? Ne oldu? Evet, offside.
Senin süren kaç?
9.
Bu kadar.
Şimdi Van Dijk, Akanji. Akanji'den Evans Fernandes'e gelmedi. Haki. Şimdi Akanji, Donnarumma. Donnarumma sert bir atış.
El.
Lionel Messi.
El yaptın oğlum.
Harry Kane. Harry Kane aldı topu. Harry Kane. Harry Kane. Vurdu, vuramadı.
Vurdu, vuramadı. Çok anladım.
<clears throat> Şimdi Karakin. Yalnız boş yere atıyor. Sen neden hep boş yere atıyorsun?
Arkadaşlar bir dahaki videomuzda Brawl Stars'ta bir video çekiyoruz. Siz isterseniz yorumlara yeniden yazın.
Arkadaşlar siz neden hiç?
Sizin kadar beğenimiz yok.
Biz daha yeni başladık herhalde.
Sizin kadar beğenimiz yok.
Ben 3 yıldır YouTuber'lık yapıyorum. Ama bir gün 100 abone olamadım. Ya bir de 68 aboneydim. Annem telefonu sıfırladı. Ve tüm abonelerim çöp oldu.
Sen TikTok'ta kaç abonesin?
Abone yok ki, takip var.
Takip kaç?
Takip 20 20 26.
O kadar azmış. Sen YouTube'da kaç like'sın?
Like mı?
Evet, like.
Like'ı sayamam. Abone var.
Abone kaç?
Abone 48. Evet, 48.
O sen çok azsın.
Ne alaka?
48 az. Lütfen like atın. Ben daha da azım. Ben 4.
Sen ikisin.
2 o kadar.
Şimdi Messi ortaya açtı Musa. Oğlum bir şey girdi. Camavinga.
Bir gol atayım, lütfen, lütfen,
Harry Kane'i görüyor. Harry Kane. Bu arada Harry Kane en çok denilen isim oldu bu maçta. Ve bir de bu maçta en çok denilen isim oldu gerçekten. Bu arada kalenin orada
Üstü milyon.
Harry Kane, Harry Kane alamadı. Belki bitmesine 2 dakika uzatma geldi. Şimdi Yanes. Gol atabilir mi Beşiktaş acaba? Şimdi Messi. Messi, Mbappe. Şimdi Camavinga. Camavinga. Bu arada arkadaşlar benim bedenimde ben bedende gol kralıyım. Ama kaç gol attığımı bilmiyorum. Her maçta 3 veya 2 veya 5 yok. 3 veya 2 gol atıyorum.
Ben hep Kaleci oluyorum ve kalecide hiç gol yemiyorum.
Kaleci. Ya ben kaleci oldum. Ederson yeni aldı oldum. Ben kalecide artık kötüyüm. Aslında öyle bir iyiyim ki. Volkan Demirel'di.
Senin yerine ben kaptım.
He, ben de gol kralığını kaptım.
Benim gol krallığımı çalamazsın.
Oğlum gol kralı benim.
Yok.
Evet. Benden de gol kralı benim.
Ama gerçek her gün ben oluyordum ama.
Ya bir git ya. Olmuyorsun.
Ben de oluyorum ama.
Ya oğlum bir sus ya.
Bokta değilim ben.
Sen bir gol atıyorsun sadece.
Bir gol.
Evet. Bana diyorsun hep şey okula al.
Lan bir sus artık. Kavga istemiyorum ben.
Ağlama.
Tabii.
Harry Kane. Harry Kane hat-trick. Da Kelly. Golü bulan kişi.
Şifre kaç? Benimki 14 oldu daha yeni.
14. Tamam arkadaşlar. Kapatıyoruz. Yeni bir açıyoruz. Ve bay bay arkadaşlar. Abone olun.
Bye.